Evet, e, tespit edilen yeri kırdık. Burası. Şimdi iyice açtıktan sonra tamiratı yapacağız. Biraz daha açacağız şimdi. Evet, kaçağın yerini tespit ettik. Kırımını da yaptık. Şurada gördüğünüz gibi şu anda buradan fışkırıyor resmen. Aşağıdaki vanamızı keseceğiz. Kaçağın durumu bu. Evet, tamirat yapıldı. Su kaçağı tespitinden sonra tamiratı da yaptık. Şöyle. Şu arada şurada şu boruda bir yırtık vardı. Hemen onu göstereyim size. Şu boruda bir yırtık vardı. Şurası. Evet, biz görüyorum ama ben siz tabi göremeyebilirsiniz. Şurada bakın. Şurada bir yarılma olduğundan dolayı içeriden de belli zaten. Ama kamera göstermeyebilir tabi bunu. Kaçak şu boruda. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.